Herkese merhabalar dostlar. Evet, Kasım ayına yarın itibariyle giriş yapıyoruz ve yarın özellikle yurdun birçok noktasında güneşli bir hava hakim olacak. Parçalı bulutlu bir hava hakim olacak ama bir Kasım'a biraz ortada başlasak da üç ve dört Kasım'da yeni bir soğuk hava dalgası geliyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenirseniz sevinirim dostlar. Sizler için güzel haberlerim var. O halde başlayalım. Evet, üç ve dört Kasım'da soğuk hava dalgası geliyor demiştik. Tabi sadece ilk salınım bu. Ardından da beş ve altı Kasım tarihlerinde yine bir soğuk salınım var. Adeta soğuklar ard arda geliyor ama yağış bakımından biraz fakir diyebiliriz bu soğuklar. Çünkü Akdeniz dolaylarında bir alçak basınç alanı oluşmuyor ve yurdun birçok noktasına ne yazık ki yağış gelmiyor. Ama şunu söyleyelim, iki ve üç Kasım'da Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağışlar var. üç ve dört Kasım'da Doğu Karadeniz bölgesinde yağışlar var. Hatta bu yağışlara kar yağışı da eşlik edecek. Yani Doğu Karadeniz'de rakımı bin metrenin üzerinde, sekiz yüz metrenin üzerinde kar yağışı görebiliriz. beş altı Kasım'da da benzer durum geçerli. Öte yandan Doğu Anadolu bölgesinde on ve on bir Kasım tarihleri arasında kar yağışı bekleniyor. Erzurum, Kars, Erzincan, Ardahan dolayları da şu anda potada görünüyor ve İstanbul. İstanbul'da önümüzdeki süreçte evet üç Kasım'dan e, cumartesi günü sıcak bir atmosfer var. Aslında çok da sıcak değil ama ılık diyebiliriz. Ama pazar günü geçişte İstanbullular beş altı derecelik düşüşle birlikte adeta üşüyecekler. Kuzeyli rüzgarlar da pazar günü yeniden İstanbul ve Marmara dolaylarında aktif oluyor. Hatta Ege dolaylarında kuvvetli rüzgar var. İzmir'de bu serin havadan faydalanıyor. Hatta geceleri İzmir'de üçten atmosfer olacak Kasım'ın ilk on gününde. Ama yağış bakımından ne yazık ki İzmir boş geçecek gibi görünüyor. Ankara'ya baktığımızda da Ankara'da dört Kasım'dan itibaren hani o Ankara'nın meşhur ayazı vardır ya, yersin ama unutamazsın. Ankara'nın dört ve beş Kasım'dan itibaren eksili dereceleri göreceğini hatırlatalım. Başkentte eksili dereceler, soğuk ve donduran geceler dört ve beş Kasım'da başlıyor. Bursa'da da benzer durum var. Soğuk havalar önümüzdeki süreçte üç Kasım'dan itibaren Bursa'da da etkili olacak. Şehir şehir analizler bu şekildeydi. E, kar yağışı sorusu çok geliyor. Yani her noktadan sizler soruyorsunuz. Şunu söylemek isterim. Kasım'ın ilk on gününde evet şu anda haritalardan da gösteriyorum sizlere. İlk iki haftasını normallerin altında kapatacağız. Yani Kasım'ın ilk yarısı ülkemiz adına evet güneşli günler olabilir. Ama Kasım ayı sıcaklığının normalinde altında olacak. Yani Aralık ayı sıcaklığını biz Kasım ayında yaşayacağız. Geceleri çok soğuk. Sobalar ve doğalgazlar artık Anadolu'da, Karadeniz'in iç kesimlerinde, hatta İstanbul'da da beş ve altı Kasım'da artık o soba ve doğalgaz zamanı başlamış diyebiliriz. Geceleri çünkü tek haneli derecelerde seyredecek sıcaklıklar. Hal böyle olunca Evet, yağış yok ama soğuk var. Denizlerde bir hayli soğumaya başlayacak bu süreçte. Kış için olumlu bir sinyal bu. Önümüzdeki süreçte Azor yüksek basıncından dolayı ne yazık ki on günü kaybetsek de kışa dair olumlu sinyali bu soğuk salınımlar bizlere gösteriyor. Sibirya'da kar örtüsü geniş alana yayıldı ve aynı zamanda adım adım ülkemize doğru ilerliyor. Heyecanla biz de ilk yarıyı belki şu anda soğuk kapatsak da, yağışsız kapatsak da ikinci yarıda kar yağışını konuşmaya başlayacağımıza adım kadar eminim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Elimden geldiğince sizlere son durumları paylaşmaya gayret gösterdim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.